İhlas yani samimiyet, cennet ile cehennem arasındaki yol ayrımının adıdır. Yani hangi kriter insanları şeytana tabi olmaya ve onun ardından cehenneme doldurulmaya götürür? Hangi kriter insanları bundan engeller, şeytanın ardından çıkarır? Allah Azze ve Celle'nin yoluna, hidayetine, istikametine kavuşturur denirse işte bu kriterin adı ihlastır. İçtenlik, samimiyet. Peki bu nerede tecelli ediyor? Bu nasıl tecelli ediyor? Bu nasıl gerçekleşiyor? Ne demek bu samimiyet? Kişi içiyle, kişi kalbiyle, kişi vicdanıyla, kişi Allah Azze ve Celle'nin kendi içinde yarattığı fıtratındaki bu tertemiz ögelerle, adını bilelim bilmeyelim, bunlarla nasıl bir ilişki, nasıl bir alaka yürütüyor ki bunu düzgün yaptığı zaman biz ona samimi diyoruz, biz ona içtenlikli diyoruz veya dini tabirle, Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle ihlaslı diyoruz. İhlas dediğimiz bu hadiseyi onun açısından geçerli görüyoruz. Şu insanın yaratılışında bildiğimiz önemli bir şey ki Allah Azze ve Celle bizi belli bir fıtrat üzere yarattı. Yani içimizde bir fıtrat dediğimiz sistem var ve bu sistemin bize belli bir yol aldırması var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullu mevludin yuladu alel fitrati. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Dolayısıyla içten, doğuştan getirdiğimiz bir yaratılışımız var. Ve bu yaratılışımızı eğer doğru kullanırsak Allah Azze ve Celle buyurdu ki فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı bu fıtrat, bununla yüzünü dosdoğru bir şekilde dine, Allah Azze ve Celle'nin dinine çevir. Doğrult. Dolayısıyla kişi kendi özünü başta kalbi olmak üzere ve dışarıdan bilgi sağladığı gözleri, kulakları, çünkü malumat, bilgiler, veriler, datalar dışarıdan içeriye doğru geliyor. Kişi doğduğu andan itibaren, daha çocukluğundan itibaren etrafı tanımaya, etraftan, çevresinden bilgiler almaya başlıyor. Bu bilgilerden iyi olanlar var, kötü olanlar var, doğru olanlar var, yanlış olanlar var, güzel olanlar var, çirkin olanlar var, adil olanlar var, zalimane olanlar var.
Bunların yer yer kendisi bir parçası haline geliyor. Bir zaman adaletli davranabiliyor, bir zaman zalimane davranabiliyor, bir zaman doğru, bir zaman yanlış. Ama bunları hep bilgi olarak içinde topluyor. Ve bunları değerlendirmeye, biri birinden temiz dediğimiz ayırt etmeye başlıyor. İçimizde bir ses bize konuşmaya başlıyor. Bu doğru, bak bu güzel bir davranış. Sen de böyle yap diye. Yanlış olduğu zaman da bu yanlış bir davranış. Bu hoş bir davranış değil. Bizim pusulamız, bizim akleden kalbimiz kendi içimizde bize Allah Azze ve Celle'nin yarattığı bir fıtrat olarak eşlik ediyor. Dolayısıyla ona uyum ile eğer kalbimizle beraber yürür isek bu kimseye biz samimi diyoruz. Bu kimseye biz içtenlikli diyoruz. Bu kimseye biz ihlaslı diyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki bir kimse eğer ki kalbiyle içindeki fıtratıyla uyumlu olursa o kimse bizim ayetlerimizi inkar etmez. Bizim ayetlerimizi وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا اِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ. Bizim ayetlerimizi ancak kendisiyle, kendi içiyle düz, beraber, samimi, vefalı olmayan, kendi kendisine hıyanet eden, yani kalbi ona diyor ki bak bu sana ulaşan bilgi doğru bir bilgidir ama bu o kimse buna itibar etmiyor, bundan hoşlanmıyor, bunu beğenmiyorsa bu sefer kalbiyle böyle ayrışıyor. Makas adeta açılıyor. Biz bu andan itibaren ihlas kayboldu diyoruz. O bütünlük kayboldu diyoruz ve bu kişinin kendi içinde olan bir şey. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bize mesuliyetimizi fıtratımızın üzerine temellendirdi. O bakımdan vallahu ahracakum min butuni ummahatikum. Allah sizi annelerinizin karnından çıkardı. La ta'lemune şey'en. Hiçbir şey bilmez bir halde. Ama öyle bir fıtrat var etti ki o fıtratla وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ işitmeyi size verdi. وَالْأَبْصَارَ ve görmeyi size verdi. وَالْأَفْئِدَ ve kalplerinizi, gönüllerinizi size verdi. Bunlar ile biz malumatı, bilgileri içimize aldıkça, değerlendirdikçe iyisini kötüsünden, adaletli olanı zulüm olandan, çirkin olanını güzel olandan, doğru olanını, hak olanı batıl olandan ayırt etmeye başlıyoruz. O bakımdan Allah Azze ve Celle dedi ki وَاِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ اِلَى الرَّسُولِ Rasule indirileni duydukları zaman تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. Hak'tan yana öğrendiklerinden ötürü bakarsın ki gözlerinden yaşlar akmaya başlamış. Çünkü gelen doğru bilgi ile, hak bilgi ile insanın fıtratı bir anahtarın dişlileriyle yuvası arasındaki uyum gibi örtüşür. Yani anahtar nasıl yuvasını bulur? Girdiği zaman yuvasını hemen karşılık bulur bütün dişler ve açar. Doğru bilgi, hak kişinin kalbine ulaştığı zaman kalp onu tanır, der ki bu doğru bilgi. Yanlış bilgi gelirse ne olur? Onu inkar eder, onu hoş bulmaz. Bu doğru değil der, ona karşı mesafeli durur, ondan hoşlanmaz. Ancak hak bilgi ile kalp müsterih olur, mutmain olur. O yüzden Allah Azze ve Celle dedi ki, Estaizu billah, Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ancak sadece başka türlü olmaz, ancak Allah'ın zikri ile kalpler tatmin olur. Allah Azze ve Celle'den ki bilginin el-alim olan Allah Azze ve Celle kaynağı odur. Vahye dayalı bilgi de Allah Azze ve Celle'dendir. İlme dayalı ayetler, güneş, ay, yıldız, varlık, buradan öğrendiklerimiz de Cenab-ı Hakk'ın ilminin, sanatının yaratmasıyla önümüze çıkardığı ayetlerdir. Bunları içimize, gözümüzle, kulağımızla aldığımız zaman kalbimiz bunları tanır ve der ki فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. Yaratan Allah Azze ve Celle'yi her türlü eksiklikten münezzeh. Onun gibi kimse yaratamaz. O yaratmada üstün ve aşkın olan kudret. Bunu biz tanıyabilecek, yani Rabbimizi tanıyabilecek bir kıvamda yaratılmışız.